Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Biz Hidra Beyaz Diş'e tepki veriyoruz arkadaşlar. Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. <laughs> um, Grogi ve Anıl Piyancı'ya diss yapmış iki bin on ikide arkadaşlar. Yeni gelen e, seyircilere e, Almanya'da doğma büyümeyim arkadaşlar. Bir iki aydır sizinle beraber Türkçe rap'i dinliyorum. Ve yorumlara Beyaz Diş'i çok yazdınız. Ve bu arada şarkı hiç dinlemedim daha ama yorumları okudum arkadaşlar. Okuduğunuz zaman <laughs> çok güldüm. Bak korona, korona olurum, Grogi olmam. E, olmak istemem yazmış birisi. <laughs> Vallahi heyecanlıyım. Beraber dinliyoruz. Let's go.
Birbirini, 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 bir, bir, bir. Anıl Grogi sabaha kadar sikip dursun birbirini. Porno filmi sandın hip hop'u kim yönetmen kim aktör lan İskoçyalı sikik tipin yamuk kepli silahşör. Ezik liriklerini rapin mezarlığına bırak göm. Ulan sana face'ten yazan motor değil traktör. Adidas eşofmanını sikeyim çakma olan her nanesi götü
<laughs> Şimdiden yazın arkadaşlar. <laughs> Hidra sikmiş aldı.
kepli silahşör. Ezik liriklerini rapin mezarlığına bırak göm. Ulan sana face'ten yazan motor değil traktör. Adidas eşofmanını sikeyim çakma olan her nanesi. Götüne girsin Boeing tipli uçan dönen pervanesi. Kispenistan işim burada bu mektepte disleriz biz artık seni de Sagopa'nın klip
Yazmış her bağısı <laughs> punch olmuş arkadaşlar.
Boeing tipli uçan dönen pervanesi. Kispenistan işim burada bu mektepte disleriz biz artık seni de Sagopa'nın kliplerinde izleriz. Arap
Artık senede Sagopa'nın kliplerini izleriz. Grogi eski grubu olan Grogi Efkan isimli iki bin on yılında Sagopa Kajmer'in yeni gençlere destek vermesi amaçlı Kafile iki albümden e, yer almıştır. Bunun üzerinde Hidra bu albümde yer ötürdü ancak arkasında kalacağı ön plana çakmacağı gibisinden böyle söz söylemiştir. Aa, bakın ondan bu sayfayı çok seviyorum arkadaşlar. Bazen soran oluyor. Genius nokta com.
Çaya laf sokuyorsun yabancı dil kaç bebeğim. Müziği bırak çekemiyorsan şarkılarına taş yemeği. Geçmişin ne ulan senin kaç bin albüm kaç deneyim. Çok üzgünüm Grogi bugün benim elimde punch meleği. Dram kitibi versem eline am sanıp da girersin.
<laughs>
Piç dua et ki rap alemi bu boktan rapine dirensin. Burun deliklerini siksin gelip Kuveyt prensi. Ben de hip hop prensip sen anca götünü silersin. Gel karşıma gel beyaz diş ancak yok karşımda da pek
Vay be alta.
şansın. Kalırsın am gibi çek perdelerine dinleme bunu bir rap faslı.
Esasen sinirli miydi o zamanlar arkadaşlar? Ee, Çok sinirli bir e, güzel rap tarzı vardı Hidra'nın auf jeden Fall o zamanları.
Prensi. Ben de hip hop prensip, sen anca götünü silersin. Gel karşıma gel beyaz diş ancak yok karşımda da pek şansın. Kalırsın am gibi çek perdelerine dinleme bunu bir rap faslı. Reggae ya da bir gidiye rap yapsın lan pek masum bir de bedbahtsın. Rapi daha ne kadar sikebilir agacım, bırakın Grogi'yi rap yapsın. Gel karşıma gel beyaz diş ancak yok karşımda da pek şansın. Kalırsın am gibi çek perdelerine dinleme bunu bir rap faslı. Reggae ya da bir gidiye rap yapsın lan pek masum bir de bedbahtsın. Rapi daha ne kadar sikebilir agacım, bırakın Grogi'yi rap yapsın.
Bu da aslında çok özel bir şey arkadaşlar. Hook yani nakarat olarak e, double time koymuş dört bar olarak. E, normalde biraz e, daha yavaş biraz e, şey olur e, nakarat. Burada e, dört tane nakarat e, hey double time e, verse'leri yazmış. Enteresan. Yakışmış auf jeden Fall.
Gidiye rap yapsın lan pek masum bir de bedbahtsın. Rapi daha ne kadar sikebilir agacım, bırakın Grogi'yi rap yapsın. Üç şarkını dinledim elinde flow'u tutamıyorsun ve eminim ki sekiz ekibi senden hayli utanıyor. Ot çekmeyi adamlık mı sanıyor senin dar kısım? Yanındaki gözlüklü de Apache'lerin tanrısı. Sana üstad diyenlerin beyni bence pantolon.
Anil Piyancı'dan bahsediyor, okey.
Rapi savunma sağda solda otur evinde saksafon çal. Burası New York değil salak, Hande Yener var toponda. Tanımadım bu adamın punch'ı hisset şu an tam poponda. otuz tane ergen veledi toplayıp da partilerde girme şöhret triplerine takıl trans kankilerle. Partilerde açılacak ve akıl var mı sanki nerede? Terbiyeli çocuk Grogi mahrem yerine tak bir perde. Baba yok lan hiçbir katkın anca fesat fitne işin. Fakat üzülme çok yakındır bir pancımla kitlenişin. Bitti işin aç ağzını hisset orada beyaz bir şey. Günde kaç kez okuyorsun lan Jack London'dan beyaz dişi. Gel karşıma gel beyaz diş ancak
<laughs> Wow, Digga. Dirty Bars am Start von Hidra arkadaşlar.
yok karşımda da pek şansın. Kalırsın am gibi çek perdelerine dinleme bunu bir rap faslı. Reggae ya da bir gidiye rap yapsın lan pek masum bir de bedbahtsın. Rapi daha ne kadar sikebilir agacım, bırakın Grogi'yi rap yapsın.
Rap yaptım.
Gel karşıma gel beyaz diş ancak yok karşımda da pek şansın. Kalırsın am gibi çek perdelerine dinleme bunu bir rap faslı. Reggae ya da bir gidiye rap yapsın lan pek masum bir de bedbahtsın.
Rap
Rapi daha ne kadar sikebilir agacım, bırakın Grogi'yi rap yapsın. Benle yarışa girme velet patlamasın diyaframın. Sana lazım olan rap mi torba
<laughs> Vallahi sert.
bırakın Grogi rap yapsın. Ben yarışa girme velet patlamasın diyaframın.
Beğeniyorum.
Sana lazım olan rap mi torba dolusu Viagra mı? Dinleyici bir bok sanıp dinlese de bir aptalı. Senin müziğinden pahalı bimin reyon fiyatları. Seni açıp da dinle
BİM en makul fiyatlı ürünleri. Ach, BİM Market hatırlıyorum. Interessant.
bir bok sanıp dinlese de bir aptalı. Senin müziğinden pahalı bimin reyon fiyatları. Seni açıp da dinleyeceğime açar Bruno dinlerim. Ve maşallah fan sayfan Bulmuş otuz binleri.
Bruno Mars.
Bununla doğru orantıda götü tavanda ibnenin. Somali'den kaç çocuğa verdim, bence bunu da bilmeli. Fazla zeka devre yakmış, bence çalışmasın kafan.
Ve
İsteğim bu sensik rapi, kimse karışmasın sana. Cevap yazma gücün yetmez, benle yarışmasın kafan. Red'in Hayki'nin falan da senle çalışması hata. Senden çok iyi olduğumsa aşikar su sindiririm. Sen askeri ücretine yaptırdın mı indirimi? Amın kafası şöhret oldu, bundan böyle kibri bilir. Anıl Grogi sabaha kadar sikip dursun birbirini. Gel karşıma gel beyaz diş ancak yok karşımda da pek şansın. Kalırsın am gibi çek perdelerine, dinleme bunu bir rap faslı. Reggae ya da bir gidiye rap yapsın lan, pek masum bir de bek bassın. Bir daha ne kadar sikebilir agacım, bırakın Grogi'yi rap yapsın.
evet arkadaşlar, yorumlara yazana çok teşekkür ederim. Ee, şimdiye kadar dinledim Türk e, diss tracklerden en çok punchlı sağlam diss track'ti herhalde. Hatırladığım kadarıyla. Çok da dinlemedim daha biliyorsunuz. Ama yorumlara ondan e, o kadar çok yazdınız herhalde. Geçelim Ölüme İnat iki arkadaşlar. <laughs> Vay Alter. Let's go.
Bu yaşanmış ve acıklı bir aşk hikayesi değil. Bu yirmi birlik yolculuğuma bir şarkılık mola. Doğdu sorumluluk duygularım, hayat girdi zora. Nefes almam gerekliydi, oksijen değildi kova. Kimse fark etmedi bir bok zaten olmuyordu sonra.
Hı hı, güzel giriyor. Beat e, yak, e, yakışmış auf jeden Fall. Ölüme İnat biri dinlemiştim arkadaşlar. Buraya belki link atarım. E, bakabilirsiniz. O da çok sağlamdı.
Her hafta bir parti, uyku düzeni falan yalan. Nereye gitti param, adamların birçoğu palavradan. Uzak okuldan ve aileden ve boş kalan zaman. Birkaç şarkı yazmak fakat şarkılarda paçavradandı. Düzen desen yok,
Mola, Zora, Kova, Soran, Yalan, Palavradan Zaman arkadaşlar. Güzel yazıyor. Tekniğini çok beğeniyorum Hidra'nın. Çok temiz.
boşluk içindesin daima. Ve her dostun hain, artık her hayal bir facia. Yakınlarım öldü, zaman denen şey hep payidar. Ve bunların hep aynı döneme denk gelmesi manidar. Bu kez sağlam düştüm, bir daha kalkamayacağım galiba. Gece bile küs buruk yüzüme gülmüyordu afitap. Olgunlaşıp yorgun düşen ruhum hep bir mani var hayata dönmeme. Fakat uyanma vakti, haydi kalk. Göremediniz değil mi ben gibi bazen? Ben bile göremedim kendimi zaten.
Zaten
Gün doğacak yine, belki de ben yine kendime yazacağım derdimi. Ben yine yazıyorum ölüme inat hey. Yine yazıyorum ölüme inat hey. Yine yazıyorum ölüme inat hey. Ölümüne yazıyorum ölüme inat. Belli bir hedefim yok, hep uyku gözüm seyirmiş. Hem anladım ki tanınmak falan da çözüm değilmiş. Tabii ki hoş bir şey fakat ağır geldi bünyeme. Can sıkıcı tek bir fotoğrafla gelip durmam gündeme. Neden sizce bir hasret
Hidra aynı resimli tanımasını eleştirmiş. Hmm.
Düştü eski günlere bakınca garipsiyorum hem de geldiğim bu günlere.
Günlere,
Bir aydınlık arıyorum bu karanlık dönümlere.
bölümlere sebep yokken gülmeme.
Hem söylesene neden güleyim sebep yokken gülmeme. Bu depresif tavrı dışarı vurmak yoktu yapımda. Ve hayır diyemediklerim de bekliyordu kapımda. Gereksizdi sanıyorum ki yarışmalara katılmam ve bir bok değiştirmiyordu karı ve kızla takılmak. Esrarından hapından uzak dur dedim, kapılma.
Çok sağlam şimdiye kadar arkadaşlar. Ee, kalpten yazıldığı belli. Ee, yoruma yazana şimdiden teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yarışmalara katılmam ve bir bok değiştirmiyordu karı ve kızla takılmak. Esrarından hapından uzak dur dedim, kapılma. Zaten silineceksin bir gün, adın kalmaz akılda.
Uzak durun arkadaşlar.
Sadece daha güzel ve düzenli bir hayatın peşindeyim ben, ölüme inat görürsünüz yakında. Göremediniz değil mi ben gibi bazen? Ben bile göremedim kendimi zaten. Gün doğacak yine, belki de ben yine kendime yazacağım derdimi. Ben yine yazıyorum ölüme inat hey. Yine yazıyorum ölüme inat hey. Yine yazıyorum ölüme inat hey. Ölümüne yazıyorum ölüme inat.
Süper arkadaşlar. İki tane çok çok sağlam şarkı dinledik burada. Hidra'dan. Yorumlara yazana çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kadar benden, görüşürüz. Ciao.